Hiç kimsesi olmayan bir cenaze geldi mi? Onun mezar taşında ne yazıyor? Cenazelerin yakılmasını isteyenler oluyor mu?
Cenazenin küllerini kapsül içerisine koyuyorlar.
Mezarlıkta hiç hırsızlığa denk geldiniz mi? Bu tür olaylar oluyor mu?
Değişik intihar şekilleri, trenin önüne atan kendisini, kendisini asan, hap ilaç alıp vefat eden, tabancayla kafasına sıkan,
Farklı inançlarda ölülerle alakalı ne gibi garip gelenekler var?
yepyeni elbiseler alınıyor ve eline yüzüne birazcık bakım yapılmasını bile isteyenler oldu yani. Son kez bir dedemle, amcamla resim çekinmek istiyorum diyor. Orada resim çekiniyorlar. Annem diyor hayvanlardan çok korkardı. Mezara koyup da onlar anneme gelmesinler. Annem onu istiyor. Onun için annemi yaktım ve öldükten sonra yakacağım diyenler çok. Yakacağım diyenler çok. Ben Efendi Esen, Almanya Frankfurt şehrinde Vefa Cenaze Şirketi'nin sahibiyim. iki bin beş yılından beri Almanya'da ve Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinde cenaze nakil hizmeti vermekteyiz.
Şu ana kadar gördüğünüz en garip cenaze töreni hangisiydi?
Şimdi çok değişik değişik var da en garibi kaç seneden beri unutamadığım bir olayı anlatayım. Bir cenaze defininde sadece rahmetlinin oğlu ve geliniyle defin işlemini gerçekleştirdik. Yani öyle ki iki kişiydik. Bir de ben üç kişiydik. Genelde Müslümanlar olarak minimum yirmi, otuz ve üzeri seksen, yüz, iki yüz, yani ailenin tabii ki çevresine bağlı, rahmetlinin sevilme olayına, yani bunu değişik şeylere bağlayabiliriz ama çok insanlar gelir. O gün ben yani geldik saatinde mezarlıkta buluşuldu. Sadece oğluyla gelini geldi. Zaman geçti ve oğlunun bana efendi abi ne zaman hareket ediyoruz yürümeye? Ben de işte biraz daha beklersek diğer insanlar da gelirse onlar da yetişir babında bir cevap verdim. Abi dedi kimse gelmeyecek ki. Ya nasıl dedim kimse gelmeyecek, yani burada kim var? Sen varsın, eşim var, bir de ben varım, üç kişi. Evet dedi, zaten öyle istiyoruz biz dedi. Kimse gelmeyecek dedi. Yani mezar defin yerine hareket edebiliriz dedi. Bu yani benim için çok tuhaftı. Yani bir Türk cenazesiydi, Müslüman bir cenazeydi ve işin tuhaf tarafı da yani ailelerde de birazcık tuhafıma giden bir olay, zamanın olmadığını söylemesi. Yani mezara tabut ini inmez benim randevum var deyip oğlunun mezar yerini terk etmesi oldu. Yani böyle bir cenaze defini yaptım. Herhalde hayatımda en ilginçi bir defin olarak buydu yani. Onu söyleyebilirim, çok üzücüydü. O beni çok etkiledi.
Şahit olduğun en garip mezar veya ölü nasıldı?
Aynı zamanda gasıllık da yaptığım için cenazeleri ben de bilhassa kendim yıkadığım için söyleyebilirim ki bazı cenazelerde insan çok böyle tuhaf şeyler görüyorsun. Yani hiç görmediğin şeylere şahit oluyorsun. Bir de aile tarafından hiç duymadığın bazı konuşmalara da şahit olabiliyorsun. Ama bazı cenazelerin, dedelerimizin, ninelerimizin diyeceğim o yaştaki insanların öldükten sonra tebessüm etmeleri bizim yani benim çok tuhafıma gidiyor demeyeyim de sevindiriyor beni. Yani hakikaten de insan yani tanımıyorsun. seksen yaşında, yetmiş yaşında bir dedemizi aldığımızı düşün, Yıkadıktan sonra sanki uyur gibi hali, hatta çoğu da söylüyor bunu. Artık ben diyorum ki ya diyorum ben uzun zaman yaptığım için psikolojik olarak kendi kendim mi etkileniyorum, ben mi sadece öyle görüyorum? Yani bazı cenazeler çok farklı boyutta görüyorum. Bazılarında da böyle sanki uyur gibi tebessüm, gülüyor. Anlıyor musun? Sanki orada konuşulanları duyuyor. O öyle sıma alıyorum ben ama aynısını da daha bundan bir hafta önceki cenazede de kulağımdan duydum. Afganlı bir cenaze, Afganistanlı. Aile yakınlarının bizim kendi yerimizdeki konuşması aynen şuydu. Sanki bize tebessüm ediyor, bize gülüyor. Yani eli yüzü nurlu. Cidden de evden de biz aldık. Evde vefat etmişti. Yani alındığında öyle bir tebessüm suratında yoktu. Ama yıkanıp kefenlendikten, işte son o yolculuğuna uğurlamadan önce gusül abdesti falan verildikten sonra normal abdesti. Sanki bazı Müslümanlarda hakikaten de böyle bir tebessüm oluşuyor. Yani elhamdülillah o da bizi aynı zamanda yani özellikle beni mutlu ediyor. Orada yani anlıyorum ki demek ki insan yaşadığı gibi ölür.
İntihar eden bir cenazeyle hiç karşılaştınız mı? Arasında en ilginci, unutamadığınız olay hangisiydi?
Unutamadığımız böyle tabii ki zaman zaman senede aşağı yukarı şöyle söyleyeyim beş altı en fazla intihar olayları vakasıyla karşılaşıyoruz. Değişik intihar şekilleri. Trenin önüne atan kendisini, kendisini asan, hap ilaç alıp vefat eden, tabancayla kafasına sıkan o şekiller oluyor. En ilginci neydi? En ilginci babası Müslüman bir aileydi. Anlatmadı. Yani oğlunun trenin önüne kendisini atıp da intihar ettiğini anlatmadı. Utancından veya üzüldüğünden bilmiyorum artık. Cenazenin nerede olduğunu sorduğumda adli tıpta dedi. Adli tıp çalışanı geldi. İşte biz hangi cenazeyi alacağını diye sorduğunda ismini verdik, kimliğini gösterdik. Asansörle tabutu aldık. Üst kata çıktık. Cenazeyi morgdan çıkarttı. Ben tabutu falan açtım. Bu arada hazırladım. Torbayı açtığımda kafası yoktu. Kafası insanın olması gereken vücutta değildi. Kolu kopmuş. Yani vücudun paramparça olduğunu düşün. Trenin önüne atladığını düşün. O trenin altında trenin seni değişik şekilde ezdiğini düşün. Altında vurarak. Yani sonuçta biz bu rahmetliyi Frankfurt'ta bir arkadaşla birlikte vücudunun o organlarını, bazı organlarını gire yerine diktik yani. Ailenin isteği üzerine. Cenaze kesinlikle yıkayacak durumda değildi yani. Tabii ki bir elimizden geldiği kadar abdestini falan vermeye çalıştık. Allah kabul etsin. Ama suyla normal bir cenaze yıkanacak şartları oluşmamıştı. Vücudun parçalanmasından dolayı ki yıkamış olsaydık bütün işte vücudun o suların hayatta alamazsın, çıkartamazsın ve o nakil esnasında uçakta bir sürü sıkıntılar olurdu. Eminim yani buna. Ve biz bunu yıkamış gibi yani kefene sardık. O organlarını birleştirdikten sonra tabii ki Allah'ın verdiği o güzelliği biz onu hayatta yerine getiremeyiz. Hiçbir insan onu yerine getiremez de en azından o kafasını, kolunu geri o yerine hemen hemen yani kefenledik. Havlularına falan besledik ki e, aileye de söyledik yani gittiği ülkede orada defin işlemi gerçekleşirken fazla ırgalamasınlar, sallamasınlar diye de orada işte babası rahmetlinin kendisi de gitmedi ülkeye, ait olduğu ülkeye. Oradaki o yakınlarda defin işlemini yapmış oldu. Böyle bir olayımız başımızdan geçti.
Mezarlıkta hiç hırsızlığa denk geldiniz mi? Bu tür olaylar oluyor mu?
Ben denk gelmedim ama duydum mezarlıkta eskilerden işte, ama bu ne derece doğru onu bilemiyorum da sadece duyduklarım, yani dişinden dolayı veya işte altın gömülüymüş, şuymuş, buymuş diye zamanında mezarları açanlar olmuş. Mezarlar açılmış, dişleri sökülmüş, altın dişleri. Ben hiçbirine şahit olmadım, sadece duydum ve çok tuhafıma gidiyor yani. Mezarında bile insana demek ki hiç rahat yok yani. Onun için kesinlikle altın dişten uzak durun diyorum.
<laughs> Mesleğinizi bırakmayı hiç düşündünüz mü?
Tabii ki her işte bir emeklilik olduğu gibi yani bizim de bir işimizde artık bir son olması lazım. Büyüklerimizden duyduğumuz, işittiğimiz şöyle bir olay var. Osmanlı zamanında gasıl olsun, mezarlıkta çalışan, mezar eşmede çalışan görevliler olsun. Bir sene mezarlıkta çalıştıktan sonra en azından iki sene çiçek bahçelerinde görevlendirirlermiş Osmanlı. Yani cenaze deyip de bence gelip geçmemek lazım. Çünkü cenaze insanın psikolojisini baya baya hayli hayli etkiliyor. Bizim bu yapmış olduğumuz son görev hakikaten de yani çok zahmetli, bir o kadar da sorumluluk isteyen bir iş. Dini açıdan da baktığın zaman, İslami açıdan da. Çünkü son görevini yerine getiriyorsun. Tabii ki ben de şu anda on yedi sene oldu. iki bin beşten beri bu işle uğraştığım için şöyle söyleyeyim, kırk beş yaşındayım ama yani bir kırk beş sene daha bu işi yapmak istemiyorum. Yapamam da. Çünkü insanın psikolojisi, efendime söyleyeyim, baya baya bir hasar görüyor yani. Bir deprem oluyor ara sıra bizde. Artçı depremler hariç büyük depremler de gerçekleşiyor psikolojik olarak. Ve bunu da inşallah yani bizden sonraki o nesillere, evlatlarımıza bırakıp zamanı geldiği zaman kendimize dur dememiz lazım.
Farklı inançlarda ölülerle alakalı ne gibi garip gelenekler var?
Bazı inançlara göre cenaze çok değerli. Şöyle sandalyeye oturtturuyorlar. Elbisesi giyinik vaziyette. Son kez uzun zaman göremeyenler gelip oturduğu yerde ellerini böyle arkadan bağlıyorlar. Sağa sola düşmesin diye. Son kez bir dedemle, amcamla resim çekinmek istiyorum diyor. Orada resim çekiniyorlar. Yepyeni elbiseler alınıyor. Giyindiği elbise bile bazıları giyindirmek istemiyor. Sıfırdan elbiseler, ayakkabılar, çoraplar, iç çamaşırı, grafat ve eline yüzüne birazcık bakım yapılmasını bile isteyenler oldu yani.
Cenazelerin yakılmasını isteyenler oluyor mu?
Müslümanlar içerisinde böyle bir şeyle karşılaşmadık ama cenaze yakılma işlemi prosedür genelde hastaneden alınması, evrak işlemlerinin normal bir cenaze gibi yapılması. Bunlar yapıldıktan sonra zaten bu yakılmasını isteyenler Avrupa'da genelde Hristiyan kısmı, onlarda bu çoğunlukla oluyor. Elbiseleri giyindirilir. Yakma tabutunun içerisinde kremateryuma, yani fırına, mezarlığın içerisindeki teslim ediyorlar. Bu cenaze yakıldıktan sonra cenazenin küllerini kapsül içerisine koyuyorlar, numaralı. O kapsülü de cenaze firmasına teslim ediyorlar. Ve bu şekilde de kendi deyimlerince bazılarının işte ben topraktan korkarım, toprakta bir sürü değişik değişik hayvan türleri var, benim üzerime gelmesin, beni yemesin diye düşünenler de var. Sadece onun için yakalanlar var. Bazıları da ilginçtir, sadece hayvanlar beni yemesin diye yapıyoruz diyor. Annem diyor hayvanlardan çok korkardı, ottan böcükten mezara koyup da onlar anneme gelmesinler. Annem onu istiyor. Onun için annemi yaktım ve öldükten sonra yakacağım diyenler çok. Bunu da duyuyoruz. Çok ilginçtir yani.
Mezar taşına çok ilginç bir şey yazdıran oldu mu hiç?
Şampiyon. Sadece şampiyon yazıyor mezarda. Futbolcuymuş. Adı soyadı şampiyon yazıyor. Adam arabasıyla fotoğraf çekilmiş. O fotoğrafı da mezar taşına işlemişler ya. Renkli bir şekilde. Olur mu böyle bir şey ya? Böyle dinimizde bir şey var mı ya? Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanından bu tarafa çok şey değişmiş. Biz bunu görüyoruz. Yani oraya harcayacağın parayı hayır işinde kullanabilirsin. O kadar dünyada şu anda kuru ekmeğe muhtaç olan insanlar var ki oralara gönderebilirsin ama insanlarımız benim için yanlış olan diğerleri için doğru olabiliyor.
Mezarcı olduğunuzu söylediğinizde ilginç bir tepkiyle karşılaştınız mı hiç?
Evet, işler nasıl gidiyor diye sormuyorlar bana. Korkuyorlar. Tabii ki bu işin esprisi. <laughs> Ama tabii ki bazı insanlar işte en son görmek istediğim kişi sensin <laughs> diyenler var. Zaten ben de diyorum öldükten sonra göremeyeceksin. Espri yapıyoruz bazen tanıdıklarla veya böyle samimi olduğum arkadaşlarla sohbet ettiğimiz zaman ya diyor efendi her gece sorarım da diyor sana sormuyorum. Sakın tuhafına gitmesin işler işi nasıl diye. Cenazecisin sonuçta biliyorum. Onun için sormuyorum diyor. Yani sen o soruyu sorsan bile bana benim elhamdülillah şükürler olsun demekten başka zaten sana söyleyecek bir cevabım mümkün değil olamaz diyorum. Yani ne diyelim öbür türlü düşünsene çok cenaze var veya da ya hiç cenaze olmadı bu ay, hiç iş yapamadık mı diyelim yani. İki cevap da çok normal bir insanın tuhafına gitmez mi? Ama biz her zaman dediğimiz Allah'a şükür Allahu Teala bütün insanların rızkını değişik yollardan, kanallardan verdiği gibi bizim de rızkımızı, çoluğumuzun, çocuğumuzun, ailemizin helal rızkını mutlak suretle veriyor.
Şu ana kadar yaşadığınız komik bir olay hiç oldu mu?
Bir abiye sordum uzun yolda ne yapıyorsun? O dedi ki ya dedi ne yapacağım efendi işte böyle uzun yola gittiğim zaman tabutun yanına dedi bir defin tabutu alıyorum. Yol iki bin kilometre yol. Orada dedi iyi oluyor dedi. Yani arabada dedi hani o rahatlığı bulamıyorsun. Tabii tabut da bizim için bu işinden mesleğinden uğraştığımız için yani ters bir şey değil bize göre. Ben de aynısını yaptım. Cenaze çıktı Bulgaristan'a. Koydum tabutu o dolu tabutun rahmetlinin yanına. İki tabutluk olduğu için arabanın içerisi. Çektim benzinliğe yattım. Hava karanlık. Yani geceleyin saat iki üç diyelim ve işte altıncı ay yedinci ay diyelim örnek veriyorum. Tabii sabah oluyor sıla yolu dolu. Gurbetçilerle. İzinciler gelmiş o yanıma park etmiş. Benim tabii o anda yani arabanın üstünde reklam olduğunu bile unutmuşum ben. Hani bizim cenaze arabalarında genelde dışında üç bir yanında her tarafında reklam var. Ondan sonra orta kapıyı da ben tam kapatmadım, açtım. Açık bıraktım biraz. Orta kapıyı açtım. Hemen yani iki metre ilerimde insanlar çimenin üzerinde, parkın o kenarındaki çimende piknik yapıyor. Bayanın biri bana baktı, ayağa kalkar gibi oldu. Küt yıkıldı. Onu gördüm. Ben ama halen daha niye öyle olduğunu anlayamadım. Algılayamadım. Açık konuşayım. Bismillah dedim, ayağımın birini çıkarttım. Bismillah dedim, ikinciyi çıkarttım. Çocuklar bir bağaltı, bir çağaltı. Yani dört beş tane çocuktan bir tane çocuk kalmadı. Hepsi kaçtı. Adamlar Bismillah Bismillah demeye başladı. Tamam mı? Sonradan benim jeton düştü. Anladım ki ben cenaze arabasının içinden çıkıyorum. Tabut gözüküyor. Orta kapıdan çıkıyorum ve bir tane daha tabut var ve dolu. Dedim efendi sen ne yaptın? Özür diledim. Ambulans geldi. Bana çok kızdılar. Ya dediler ki arkadaş yani sen böyle bir cenaze arabasının içinden çıkıyorsun. Bizden ne bekliyorsun? Ama çok ilginç bir olaydı. Hakikaten de benzer başka olaylar da oldu. Cenaze yıkıyoruz. Rahmetlinin oğlu da çok ısrar ettiği için cenazeyi Yıkamada tabii ki ikimiz içerideyiz. Şimdi cenazenin sırt bölgesi de çok önemli. Sırt bölgesi masaya oturduğu için, sırtın üzerine cenaze masada olduğu için kesinlikle o rahmetlinin çevrilmesi lazım sağ ve sol tarafa. Orada tabii ki biz çevirmeye çalıştık. Yani ayağını ayağın üzerine atıyorsun. Elinin birinden böyle omuzuna kaymasın diye, masadan dışarıya çıkmasın diye bir elinden de kolundan tutup böyle çeviriyorsun sırtını. O andaki hava olayından dolayı, yani o nefes borusundaki, ciğerdeki sesler bize zaten normal. Hemen hemen çoğu cenazede duyduğumuz şeyler. Cenazeden böyle böyle tuhaf bir sesin çıkması o babasını çok seven evladının odadan acayip bir şekilde kaybolmasına neden oldu. Aniden, yani böyle saniyeler sürdü. Oğlu babasını unuttu, rahmetli unuttu, cenaze yıkadığımızı unuttu. O anda kaçtı gitti. Böyle ilginç başından olay geçti.
Otopsi için mezarlıktan ölü çıkardınız mı?
Otopsi için mezarlıktan ölü biz çıkartmadık. Ben çıkartmadım. Öyle bir olaya da şahit olmadım. Ama çıkartılanlar var. Onu söyleyebilirim iki ay sonra. Zehirlenme olayı diye duyduk biz, işittik. Yani ben duydum, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Biz demeyin, ben duydum. Yani bir ailenin bireylerinden bazılarının şikayeti üzerine İşte o rahmetli olan kişi cenazenin savcılık kararıyla mezarlıktan çıkartılıyor, otopsi yapılıyor, tekrardan defini gerçekleşiyor. Sadece o iddia neydi? Ailenin bireylerinden birkaç tanesinin diğerlerini suçlaması. Diğer aile bireylerini işte zehirlediniz, siz öldürdünüz, bile bile yaptınız falan gibi böyle iddialar savcılığa, polisliğe intikal etmesi, savcı kararından da mezarlıktan çıkartılması, otopsi yapılması oldu. Bu da tabii böyle aşağı yukarı bir buçuk iki aylık, iki aya yakın bir süre içerisinde oldu. Yani cenaze defnedildikten sonra böyle bir olay oldu. Bunu duydum yani ben.
En duygulandığınız cenaze hangisiydi?
En duygulandığımız cenaze bir cenazenin işleminde rahmetli orta yaşlarda diyelim, fazla ihtiyar değil. Cenaze yıkandı, kefenlendi, ailesi geldi işte son kez bir görmek için, dua etmek için bizim yerimizde, işte veda odasında. Rahmetlinin de yalan olmasın iki veya üç ufak yaşta çocuğu vardı. Onu da ben tabii ki sonradan gördüm. Biz tabii ki içeride bizim gasılhanemizde cenazeyi yıkayıp kefenleyip defin tabutunun içine koyduk ki cenaze Müslüman mezarlığına defin olacaktı. Aile yakınları ve eşi o rahmetlinin tabutun başındalar. Tabut tabii ki bir tabut arabası, öyle söyleyeyim. Üzerinde çocukları da dışarıda, binanın dışında aile yakınlarından birkaç kişi ilgileniyormuş. Çocuklar işte örnek veriyorum altı yaşında diyelim, beş yaşında diyelim, dört yaşında diyelim örnek. E, tabii ki biz içerideyiz, ailenin ilgileniyoruz, çok üzülüyorum. Yani eşi sürekli ağlıyor, hıçkırıklar içerisinde, kız kardeşi ağlıyor, erkek kardeşi ağlıyor falan derken çocuklarını da ben duymuştum. Yani formaliteleri gerçekleştirirken belediye bilgi vermek zorundayız. İşte üç tane çocuğu, iki tane çocuğu olduğunu biz görmesek de biliyoruz. Çocukların doğum tarihlerine kadar bilgi veriyoruz. O arada oğlu, anne babam ne zaman gelecek dedi. Herhalde o anda yanlış hatırlamıyorsam millet çok da. Yani tabutun başında o kadar insan, on kişi diyelim. Kadın erkek yani akrabası. Ben acayip oluyorum yani anlatırken bile. O anda millet çok da ben etrafıma baktım. Ufak boylu bir çocuk, erkek çocuğuydu. Babam ne zaman gelecek? Ortalık zaten koptu yani. Biz de koptuk yani. O anda zaten bir acayip oldum yani. Çünkü herkes kendini, nefsini çekiyor. Bak tüylerim acayip oluyor halen de anlatırken bile yani o anda ben bile arkamı dönüp ağladım yani. Üzüntüden ağladım.
Cenazelerin sana öğrettiği bazı şeyler vardır abi. Ne öğretti sana bu cenazeler, ölü yüzler diyeyim?
Toprağın altında eşitlik öğretti. Sen toprağın altında eşitsin. Dünyada profesör olabilirsin. Holdinglerin olabilir. Dışarıda milyonlarca arabaların, uçakların olabilir. Hayatın boyunca diğer insanlarla eşit olmayabilirsin. Ama inan bana öldükten sonra on metre kefen. En fakiri da en zengini de dünyada öldükten sonra eşit oluyor. Altın toprağa gireni ben görmedim. on yedi seneden beri ben kimseyi altın toprağa gömmedim. Altınlarıyla beraber de gömmedim. Arabasıyla da gömmedim. Atıyorum, örnek veriyorum yani şu anda abartılı şekilde on on iki metre kefen kullandık. Hiç kimse bizim kefenimiz niye kırmızı, biz kırmızı istiyor, rahmetli yeşili çok severdi de diyemedi. Bir çorap bile kefenin içine koyamadılar. Biz de koyamadık. Yani dünyaya nasıl geldiysek o şekilde de ahiretimize uğurluyoruz. Ve biz de o şekilde gideceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Onun için diyorum dünyada insanlığımızı, vicdanımızı, kendi İslami yaşantımızı çeki düzen vermek istiyorsak mutlaka ölümü hatırlayalım. İnsan oğlunun hayatta bir saniyesine bile kontrol altında alamadığı, tutamadığı bir hayat yaşıyoruz. Kimsenin kalbini kırmayalım. Zaten bunların hepsi ölümü unutmayalım, ahiretimizi unutmayalımla oluyor. Öleceğimiz saniyelik. Şu an burada oturuyorum da buradan şu sandalyeden kalkacağımı Allah'tan başka kimse bilemiyor. Yani şu anda bile sürekli nefes alıp veriyoruz. Bir nefes alsak, veremesek, bir versek alamasak ölüm gerçekleşmiş bulunuyor. üç beş günlük dünya için kalp kırmayalım. Kimsenin kul hakkına geçmeyelim. Helalımızdan vazgeçmeyelim. Ahiretimiz için mutlaka çalışmamız lazım. Dünya şartları bizi ne kadar da bu dünyada ayakta kalmak için mücadeleye zorlasa da bir o kadar da ahiretimiz için çalışmamız mutlaka ve mutlaka mecburuz buna. Yapmak zorundayız. Hazreti Ömer gibi illa birini tutmamıza gerek yok ölümü hatırlatması için. Her gün aynaya baktığımızda mutlaka suratımızda, saçımızda, sakalımızda, bıyığımızda bir değişiklikler mutlaka oluyordur. Zaman geçtikçe sakalımız ağardı, saçımız ağardı. Bu bize bir ölümün işareti değil mi? Zaman geçtikçe insanoğlu gençleşmiyor maalesef. Bu da bir gerçek. Bu da hayatın bir güzelliği. Yani filmin sonuna doğru gidiyoruz. Hayatı bir öyle düşünelim. Film gibi başlıyor, ortası ve sonu var. Doğuyoruz, gencik, ihtiyarlamaya gidiyoruz. Eğer Allah ömür verdiyse, ani bir ölüm olmazsa ve bu son nefes bu vücuttan, bedenden çıkacak. Kesinlikle emaneti yerine teslim edeceğiz. Ruh, ruhlar alemine mutlaka çekilecek. Azrail aleyhisselam görevini mecbur yapacak. Onun için de her gece diyeceğim, ölüm lütfen unutulmasın. Bu çok önemli.
Efendi abi Allah razı olsun. Sözler Köşkü'ne kadar geldin. Biz seni ağırlamaktan çok memnun olduk. Böyle güzel de bir video çektik. Seninle tanıştığımızda da çok memnun olduk.
Sağ olun.
Kardeşlerimiz için sizin Instagram hesabınızı, firmanızın hesabını da açıklama kısmına koyacağız. Yurt dışında özellikle ulaşmak isteyen Türk ve Müslüman olan kardeşlerimiz o noktadan size de ulaşmış olurlar inşallah.
Çok memnun olurum. Ben teşekkür ediyorum. Ben de sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu oldum. Allah'tan sizin başarılarınızın devamını, programımızın devamını diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin. En azından biz de sizlerin aracılığıyla öyle diyelim, dinleyicilerimize veya bizi dinleyenlere veya sizin programları sürekli takip edenlere elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar bilgi vermeye çalıştık. Sizden de Allah razı olsun. Tabii ki biliyorum ki sosyal medya De çok önemli. YouTube'da çok izleyiciniz var ve şunu da dile getirmek istiyorum. Sözler Köşkü'nü takip eden ne kadar çok olursa mutlaka sizin de böyle programları yapma isteğiniz, hevesiniz, başarılara imza atma programlarınız çok olacaktır. Onun için herkese şunu diyebilirim. Sözler Köşkü'nü abone olun, üye olun, takip edin. Çok mutluyum burada olmaktan, sizden olmaktan, açıklamalardan dolayı. Ufak tefek hatalarımız olduysa kusurumuza bakmasınlar. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun abi.